Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on bir Ocak iki bin yirmi beş Cumartesi, görüldüğü üzere saatler on dokuz yirmi sularında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Sümer Varlık Yönetim Anonim Şirketi hissesi S M R V A olacak. Geçtiğimiz haftayı nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumda? Alanı satan A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme, değerlendirme videosu çekmekteyiz. Öncelikle BIST yüz hakkında kısaca birkaç kelam edip ardından Sümer Varlık tahtasına dönelim. BIST yüz endeksi dünü yani on Ocak Cuma'yı negatif geçirdi. Ee, aslına bakarsanız seans boyu neredeyse pozitifti, on bin puanın üzerindeydi. Ama saat on altı otuzdan sonra sert şekilde satış geldi, özellikle BOFA öncülüğünde ve, e, günü de dokuz bin dokuz yüz on puandan BIST yüz kapattı. Günlük bazdaki kayıp yüzde sıfır nokta doksan oldu. Bu düşüşle birlikte son beş işlem günündeki kayıp da yüzde ikiye yaklaştı BIST yüzde görüldüğü üzere. Bir kez daha gün ve hafta kapanışı almış oldu on bin puanın altında maalesef BIST yüz. Sümer Varlık'a dönecek olur isek, e, dünü BIST yüzün aksine iyi geçirdi. Günlük bazdaki artışı yüzde iki virgül elli bir oldu. Bu artışla birlikte son beş işlem günündeki artışı da yüzde üç virgül seksen beşe çıktı. Yani pazartesi gününün seans açılışından cuma günü seans kapanışına kadar yüzde üç virgül seksen beş primlendiğini görüyoruz. Tahta yirmi altı liradan yirmi yedi liraya geldi. Dün bir hayli de hacimli bir gün geçirdiğini söyleyebiliriz Sümer Varlık'ın. Hissenin gün içi gördüğü en düşük rakam yirmi altı lira otuz altı kuruş oldu. Hissede dün görülen en yüksek rakam yirmi sekiz lira doksan altı kuruş oldu. E, bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık yirmi sekiz milyon lotu var. Bu yirmi sekiz milyon lotun, e, fazlası dün hacme konu olmuş. otuz beş milyon elli bin adet, e, lot hacim yapmış tahta dün. E, bunun da T L karşılığı, yani otuz beş milyon lotun T L karşılığı dokuz yüz yetmiş milyon yedi yüz on dokuz bin lira olarak gerçekleşmiş. Neredeyse, e, bir milyar T L'ye yakın hacim rakamından bahsediyoruz. Sümer Varlık'ın, e, kapına baktığımızda dün gelen yeni bir kap bildirimi var ama, e, önemli bir kap bildirimi değil bu. Şöyle ki, e, borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi saat on yedi sıfır dokuz itibariyle. Sümer Varlığı bu listede baktığımızda şurada Alaaddin Sevinç'e ait otuz iki lotun borsada işlem gören tipe dönüştürüldüğünü görmekteyiz. Bu arada bu otuz iki bin lot değil, bunu ifade edelim. Virgülden sonraki kısım ondalık kısım, yani bu sadece otuz iki lot. Örneğin şu Q A Granit listesinde yüz seksen bin lot bu rakam, yüz seksen milyon lot değil. Bunu ifade etmiş olalım. Zaten aşağıda da bunun açıklaması mevcut.
E, çok yüklü bir lot olmadığı için önem arz eden bir durum değil. Bunu da ifade etmiş olalım. Dünün istatistiki verilerinden bahsettik. E, dün şu hareketin belki devamı gelirdi ama e, belki tavanlaya da bilirdi. Ama maalesef e, BIST yüz ile birlikte BIST yüz zira aynı saatlerde düşüşe geçmişti. Sümer Varlığı da yeniden aşağıya bastılar ve son derece hacimli geçirdiği günde yine kısmi pozitif kalmayı başardı ama çok daha iyi bir gün geçirebilirdi. Geçelim. E, tabii şuna bir parantez açalım. E, genel olarak BOFA BIST yüzde satıştaydı dün. Sümer Varlık'ta ise e, evet bir miktar kar da aldı e, tahtayı sürdükten sonra ama şuralarda ciddi şekilde alım da yaptı. Onu da ifade etmiş olalım. Haftalığına geçtiğimizde altı Ocak Pazartesi ila on Ocak Cuma tarihleri arasında beş işlem günü boyunca Sümer Varlık tahtasında alım tarafında ilk sırada Bank of America'nın geldiğini görüyoruz. yedi yüz yirmi yedi bin lot almış. Hafta boyunca nette aldığı lotların maliyeti yirmi yedi lira seksen beş kuruşa ulaşmış. Osmanlı Menkul üzerinden beş yüz doksan dokuz bin lota yakın alım yapıldığını görüyoruz. yirmi dokuz buçuk lira ortalamayla, hatta yirmi dokuz elli beş ortalama olduğunu görmekteyiz. Şeker Yatırım üzerinden beş yüz elli dört bin, beş yüz elli beş bin lota yakın alım yapılmış. Bu beş yüz elli beş bin lotun maliyeti ise otuz lira seksen yedi kuruş olarak gerçekleşmiş. Şeker Yatırım bilindiği üzere genellikle e, tavan olan, tavan olmak üzere olan hisselere koşturarak alıma gelmesiyle meşhur. Ama e, farklı aracı kurumlar da bunu bildikleri için Şeker Yatırım'ın robotlarını tetikleyebiliyorlar. Ardından da tavanda amiyane tabirle Şeker Yatırım'ın kucağına malı bırakabiliyorlar. Şeker Yatırım'da biraz bu durumun gerçekleştiğini görmekteyiz bu hafta ve e, aracı kurumun maliyetinin hissenin görmediği seviyede bu hafta için yukarıda kaldığı e, istatistiki verilere geçmiş, A K D'ye geçmiş. Vakıf Yatırım'dan üç yüz otuz bin lota yakın alım yapıldığını görüyoruz yirmi altı seksen dört ortalamayla. Garantiden iki yüz doksan sekiz bin lot, diğer aracı kurumlardan da bir milyon altı yüz yirmi yedi bin lot alındığı görülüyor. Satış tarafına geçtiğimizde Alnus Yatırım üzerinden iki milyon dokuz yüz otuz dokuz bin lot satılmış. Hafta boyu yirmi sekiz lira iki kuruş maliyetle. Midas'tan dört yüz on dört bin lot, A bir Kapital'den iki yüz yirmi altı bin lot, Ziraat'ten yüz doksan beş bin lot, Ünlü Menkul'den yüz otuz dört bin lot, diğer aracı kurumlardan da iki yüz yirmi dokuz bin lotun satışının yapıldığı görülüyor. Haftalıkta bahsedecek olur isek çok iyi ya da çok kötü bir A K D diyemeyiz açıkçası. Neden? Hem alım tarafında kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumları görebiliyoruz. Hem de satışta Alnus Yatırım'dan üç milyon lot çıkılmış. E, bu da açıkçası negatif bir unsur. Ama alım tarafına baktığımızda orada da e, fena bir tablo görünmüyor. Diğer kaleme, diğer kalemine bir nokta altı milyon lot gitmesi elbette bir miktar negatif ama onun da maliyeti yirmi altı kırkta kalmış. Yani cazip bir maliyette alınmış.
Dolayısıyla e, olumlu tarafından baktığınızda olumlu unsurlarının, olumsuz tarafından baktığınızda olumsuz unsurlarını görebileceğiniz bir aracı kurum dağılımı olmuş diyebiliriz. Tam olarak şu şekilde diyebileceğimiz bir beyaz ya da siyah bir görüntü mevcut değil bence. Acizane gri bir durum var diyebiliriz. yirmi yedi lirada kapanışta elli altı bin yedi yüz lot alım emri, yirmi yedi sıfır ikide iki bin altı yüz lot satış emri olduğunu görüyoruz kapanışta. E, kapanış anı itibariyle on kademe bazında alım tarafının daha dolu olduğunu kademelerin görmekteyiz. Satış tarafında ise kademelerin daha sığ olduğu görülüyor. E, buna da değindikten sonra son olarak haftalık bazda takasını artıranlara ve azaltanlara değinelim. Burada da yine A K D'de söylediğim gibi üç aşağı beş yukarı denk bir görüntü mevcut. Şöyle ki takası artıranlarda diğer kalemine beş yüz yetmiş bin lot gitmiş yaklaşık. Takası azaltanlarda diğer kalemi dört yüz elli bin lot. Yani arada takribi bir yüz yüz yirmi bin lot var ama yine e, tahta büyüklüğü düşünüldüğümüzde bu yüz yüz yirmi bin lot çok ciddi bir rakam değil. Takası artıranlarda Bank of America üç yüz doksan yedi bin lotla ilk sırada. Onu İş Yatırım takip ediyor iki yüz otuz iki bin lotla. Info üzerinden iki yüz yirmi sekiz bin lot. Ak Yatırım'dan iki yüz on beş bin lot. Yapı Kredi'den yüz otuz bin lot takas artırımı olmuş. Ziraat üç yüz altmış üç bin lota yakın takası azaltmış. Midas üç yüz otuz iki bin lota yakın. Yatırım fonları iki yüz seksen dokuz bin lot. Thrive'dan yüz seksen üç bin lot ve Garanti'den de yüz elli üç bin lot takas azaltımı geldiğini görmekteyiz. Bilindiği üzere yeni halka arzlardan biri, tam olarak tahtası oturdu demek de yanlış olmaz. Bir ayağınız gazdaysa bir ayağınız frende olsun. Sadece S M R V A özelinde değil, borsada mutlaka kademeli alıma satıma riayet etmek önemli. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu hafta sonları. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.